Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün iki video ile karşınızdayım. Birinci video Godzilla modunda yengeçle komik anları derledik. İkinci video canlı yayınımda grup kodu veriyorum ve chatle oynuyorum. Çok güzel bir maç oldu. Eğlendik, şarkılar dinledik. O yüzden bazı kısımlarını kesmek zorunda kaldım ki telif yemeyelim. Geçen video 60 like tahmin etmiştim. 57 like aldık. Çok teşekkür ederim. Hala like atmayan varsa like atarsa çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı da unutmayalım. O zaman videoyu izlemeye geçelim. Uy. Bu daha çok hareket ediyor.
Evde mi Nimo?
Ay ay. Korktum ya Allah'ım ya. Her zaman ben koşarken illa ki örümcek mi çıkacak başıma? Bak bir dakika salak biraz.
Bekledim Osman'ya, sen bilmiyorsun.
Belki onun ismi Osna'dır İrem. Nereden bilelim?
Ay Allah'ım ya.
İşte gülesim yok.
Ben gel.
Bak mı yapmış bu?
Aleyküm selam.
Baygın o.
Hadi tarafa geçelim.
Evet ya, sudan yüzüyor diyorum ki bu baga mı girdi?
Selam aleyküm.
Bu ne? Bu neden ölmüyor diyorum ya. Allah'ın belası Godzilla.
Topuk.
Gerçekten inanılmaz. O değil, öbür ikili yok mu? Bitti bu. Hemen bir tane daha. Maymuna dönüştük resmen.
Var bir
Tamam gidiyor.
Çıkamıyor ki bu. Godzilla çıkamıyor. Ne yapıyor bu burada? <laughs> Çıkamıyor. Nereye kayboldu? Çıktı. <laughs> Çıktı gerçekten. Vay çakal seni. Çıkabildin ha sonuçta.
Araba.
<laughs>
Quad var.
Biraz dinlen. Tam gülüyordum çıkamıyor dedim. Ama çıktı. <laughs> Ayaklara bak, tırnaklara. İğrenç.
Periferide Red Zone var.
Gel. Şimdi seni deneyeceğim. Bak Godzilla. Bak kulübeye atlıyorum. Buraya gelebilecek mi? Nereye gitti? Buraya geldi. Bak ben nereye gidersem bu gelebiliyor. Şşş.
Peki ben hazırım. Ama var mı bir arabamız? O silah nerede kaldı? Ay ay ay. Ay ay ay. Ay! Korktum ya, Allah belanı versin.
Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Uf, üşüdüm ya. Bir anda üşüdüm resmen. Gerçekten başına gelen oldu mu? Gerçekten Resul ya. Aklım <laughs> çıktı ya. Ne diyeyim yani? Ya bu deli bir anda yerden çıkıyor.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne yapıyor ya? Anlamıyorum. Su içeyim. Gerçekten bir anda üşüdüm. Su da dökmezsin hosna ya.
Al kırdım kırdım.
Suyu da içtiğinden sonra dökmezsin ya.
Al.
Ona bir fantezi yapabilir miyim AVM?
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok.
Bak şeyin orada. Drop'un orada abla.
Watch out!
Ya uzaktan bayılsa da bile vurmayın ya adamı.
Aa, zıplıyor adam.
Kaldırabiliriz.
Aa burada.
Tamam.
Siz silahınızı bırakmayın.
Kim acaba? Silahını atsın.
Türk mü acaba? Sesini açtım.
Selamünaleyküm.
Birimiz gitsin bir konuşsun.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Nasılsın? Nerelisin?
Ne yaptınız?
İsmin ne? Temizledik. <laughs> 9 leşim var. Seni öldürürsem 10 olacak. Uçak sahibi benim, evet hosna. Şu an yayındayız.
Uçak sahibi kim?
Nimo TV'de yayındayız.
Sahibi bak bu buz diyarlı. Abla tava maçı atsanıza.
Adam kaçıyor. Tava maçı mı? Bir de ölmüşümdür.
Tava tava. Yok vurarız ya.
Gel. Gel tava atalım.
Bak silahlarını at, tava maçı yapayım. Silahları at. Enerji bas, tava maçı at.
Şu an fullüyorum canımı.
Başlatıyorum abla. Bekle geçsin.
<laughs>
Bir dakika bekle.
5 minutes later.
Hadi.
Nasıl başlatıyorsun?
O ne yapıyor ya?
Kadir
O çıldırdı.
Hadi.
maçı başlatıyor.
Başla.
Başla. <laughs> Gel. Tava değil değilim ama öl.
Bak baydı mı bitirmeyin. Bakalım ne yapalım. Zaten vuramaz ama ya.
Ha, tavayla
Ben bittim.
Bizi bitirdin be.
Ben bittim diyor.
Bir tane vurdum.
Aa, eline sağlık.
helal helal helal.
Of.
Helal olsun abla.
Sizin de elinize sağlık.
Güzeldi.
Sen de eline sağlık o.
<laughs> Zevkliydi. <laughs> Güzeldi. Tam 10 leş ama sürprizle öyle bitirdik bu maçı. Bayisimiz açık. 4600 oldu. Oo, bakıyorum herkes evet'e basmış. Nerede o hayrı basan geçen hainler?
Şu canavarlara gidelim mi ilk başta? Ne dersiniz?
Yes. Güzel olur. Güzel gidelim.
Biz bir kere gittik var ya, az kalsın ölecektik ya. Silah yok, hiçbir şey yok.
Ya 3 baygınımız vardı. Böcek baga girmişti.
<laughs>
Beni vuruyordu. 3 kişi kulübede <laughs> Spoki teşekkür ederim hediye için. Abla bu saatte ne işin var? Floxes. Yani bizim işimiz bu. Erken uyanıp yayın yapmak. Senin ne işin var burada? <laughs> Bu nasıl bir soru ya? Bir de bir kişi bu hangar atmıştır. Bot taklidi yapıyordur.
Ben arabayla gezeyim de oraya bakayım.
Gördüm, bot bu.
Ha?
Öbür nerede? Ona da geliyorum.
Hain bot.
Watch out!
Bu hangar baygın botu.
Aa, önümde önümde abla.
Dur.
Hain.
Hadi gidelim çocuklar. 4 arabamız var burada ama üstü açık. Alıyoruz.
Tamam, al, al, getir onu.
Let's go, let's go, let's go.
Diğerine vur.
Allah.
Ya şunu vur. Tamam. Bunu da vur.
Nice.
Bunu sen mi vurdun?
Hı? Aha burada bot var.
Vurdum onu.
Ya bizim aracı vuruyor bir de. Bir de bir tekerleği patlatırsan biz burada ne yapacağız?
<laughs> Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Bura açılmış. Bize mi döndü bu?
Böcek değil ya. Şey red zone vermiştir, orada birilerini görmüştür.
Toki tabii ki de dolu ama şu solumuz dolu olabilir mi açık? Yok, motormuş.
Şimdi tükürüyor. Zaten.
Arabayı anca atmış ya.
Marked a location.
Baga sokmuşlar arabayı.
Araba baga girmiş. Arabanın haline bak. Uçak gidiyor.
Ha, önümüze.
Araba önümüzde.
Aldın onu. Aldın onu. Aldın onu. Helal.
Gitti ya. Bir patladı. Birisi açıktan koşuyor.
Oğlum ne yaptınız ya?
Watch out!
Kristal var burada.
Bot mu? Hosna bot.
Kristal var.
Tamam dedim.
Bir tane daha var.
On my way.
Şey
Aa, o
Marked a
school'da.
Arkada.
location.
Tepede, tepede, tepede.
Arkada bot vardı abi.
tepe
Nerede abi?
Tam arkada.
önümüz açık. Açıkta.
O bot
Watch out!
Tepe tepe
Bu gerçek, bu
ezdin ya.
adamda, önde adam var.
gerçek.
Gerçekleri bu. Gerçekleri bu. Hosna alır. Hosna alırsın. Eline
Vallahi aldım.
sağlık. Tamam ben bayıldım, ben bayıldım.
Eline sağlık. Geldim abi.
<laughs>
Benim yerim yok. Toplayabilirseniz toplayın.
Tamam.
Toplayın, toplayın.
Öyle.
Uçuyorum.
Oy.
Kim uçuyor? <laughs>
Ben uçtum birazcık.
Burada mı?
Ateş sesi geldi buradan bir yerden.
Ben duymadım.
Ben de duymadım. Aha yukarıda yukarıda yukarıda.
Aa yukarıda.
Nerede?
Tamamdır.
Bomba at istersen abla içeriye.
Tamam. Atmıyorum.
Baydım birini.
Hosna oyna istersen, bir kişi kalmışsa alırsın.
O gelecek. Şurada bir yerdeydi.
Watch out!
Ya gelmiştir ya gelecek o alana. Aha geldi geldi. Tamamdır.
Öyle abla.
13 kişi kaldı.
17 kişi kaldı. Ha 13 kişi de dikkat edin.
Evet.
Win'i alalım.
Dolu.
Araba adam.
Al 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 vur. Oyna işen. Bir kişi var, Hosna ile oynayın.
İki. İki ses var yukarıda.
İki kişi varmış.
Tamam.
Tamam.
Adamla göz göze geldim yemin ediyorum.
<laughs> Adam böyle kapıyı açtı, buyurun buyurun dedi size. Kapı dışında kaldı. <laughs> 14 yaşım var, 14 kişi kaldı.
Arabalar var abi burada.
Let's go, let's go, let's go. Buggy görürseniz ateş <laughs> tekerleğini alınız yeterli. Kendisini vurur. <laughs>
Solda drop var.
Evet 85. Hı? Hı? Drop'a giden adam var.
Ha, adam var, adam var, al al al, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Vurdun onu, aldın onu.
Almadım.
Motor, motor, motor yanımda.
Ben bayıldım.
Tamam. Tamam, tamam.
Bir dakika.
Yu adamın içindeydik ya. <laughs>
Adam var hala.
Evet evet.
Bir yerde de bilmiyorum. Eline sağlık.
Uç.
Oğlum ben iki kişi gördüm bir anda.
Ben 2 kişi gördüm.
<laughs> Drop'tan 3 kişi daha çıktı lan.
Bir anda 4 kişi oldu.
İki kişi diye ben sıkmadım bile abi.
Onlar drop'un içindeymiş. <laughs>
Ben de ya. Bir arada. Oh, ya.
Biri motorla basıp gidiyordu, öbürü motorla. Aha.
Gel adam geldi, adam geldi.
Benim.
Aldın onu, aldın onu. Hosna'yı bırak, Hosna'yı bırak.
Tekerlere sıktım ben.
Tamam helal.
Garibim korktu.
Bayıldı bu arada.
Bu bitirmesiniz abi.
Arkadaş.
Tavam yokmuş.
<laughs> Tamam yokmuş tamam. <laughs>
Bende de 4 tane var.
Bıraktım ya, bıraktım ya.
Bu buradan geldi. Bu saftirik demek ki arkadaşları burada. AVM miydi lan o neydi attı?
Şu araç dolu mu? İkili. Drop'ta adam var.
Aynen aynen, şey arkası.
Aynen
Drop
Watch out!
aynen.
arkası.
Orada da.
Aldım onu. Alamıyorum.
Ben araca sıkıyorum. Araç patlar. Aha burada burada önümde önümde önümde.
Yakınızda adam var. Bomba var.
Burada.
Hosna dikkat et. Ben şeye Faruk'u kaldırıyorum. Alan ölme. Geldim. Helalsin. Bayıldın ama. Alanı girmek lazım.
Bunu hallettim.
Hallettin de. Tüh, arabaya gel.
Bu hikayede yine yanan ben oldum.
<laughs> Oğlum ne yaptınız lan siz orada?
Bu
<laughs> Dön dön
Abi ben
bayıldı bu arada.
dön.
aşağıdakini arabasını patlattım ya.
Biliyorum biliyorum, bir arkadaş dışarıda.
Godzilla koş.
Eğim alayım dedim, bir baktım önümden biri çıktı sislerin içinden.
Gel.
Selamun aleyküm dedi.
Selamünaleyküm dedim. <laughs>
Bunun bir arkadaşı arkamızda kaldı sanırım ya.
Aynen AVM'li vardı.
Aynen aynen muhtemelen.
Vallahi bunlar eski dropları
Bir o kaldı zaten.
AVM'li bu şeydi ya,
gezip
Alanda
buydu.
AVM'si vardı.
ölecek.
AVM'si vardı o drop'un ama almadım.
O muydu?
Alan öldü.
Öldü öldü ya.
17 leşle bitiriyoruz.
Arkadaydı ya.
Chat.
Ne?
Yargım attık bugün. <laughs> Yes be, işte bu. Son maç böyle bitirilir. Yayın böyle kapatılır.
Helal olsun. Helal olsun.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her gün Nimo TV'de canlı yayındayız. Katılmak istersen aşağıda linkini bırakıyorum. Sen, evet sen de. Neden senle YouTube'da bir anımız olmasın? Şansını deneyebilirsin canlı yayınımıza katılarak. O zaman like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutma. <laughs> Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Bay bay.